Bayramdan önce hazırlıklarımızı zaten beş günlük tatile göre yapmaya başlamıştık. Ancak Bakanlar Kurulu'nun dokuz günlük tatil kararından sonra biraz daha yoğunlaştırdık. Hazırlıklarımız tamam. Biz artık Safranbolu'ya misafirlerimizi bekliyoruz. Bu bayram havaların aşırı sıcak gitmesinden dolayı Ege ve Akdeniz'in bizim Safranbolu ve buna benzer kültür turizmi yapan destinasyonlardan daha fazla tercih edileceğini düşünüyoruz. Yani Ramazan Bayramı'ndaki yoğunluğu aslında beklemiyoruz. Bunu günübirlik gelen ziyaretçilerin burada kalmaya karar vermesiyle birlikte ya da son anda oluşacak rezervasyonlarla birlikte yüzde doksanlara, yüzde yüzlere çıkarmak şu anki hedefimiz. Ama şu anda bir Ramazan Bayramı kadar yoğun bir şey beklenmiyor. Bir trafik beklenmiyor. elli çeşit ürünümüz var. Lokum, helva, şekerleme başlıkları altında elli çeşit ürünümüz var. Bunların hazırlıklarını yaptık. Üretimlerini tamamladık. Biz Safranbolu'da, Safranbolu'ya gelen misafirlerimize özellikle safranlı ürünlerin talep edildiğini gördüğümüz için biraz da üretimimizi onlara ağırlık verdik. Yani safranlı lokum, safranlı yaz helvası, safranlı kolonya, E, gibi ürünler e, Safranbolu'dan safranın adını taşıdığı için memleketimizde e, insanların hediye götürmek için tercih ettikleri e, ürünlerin başında geliyor. O yüzden hazırlıklarımızı, üretimimizi biraz daha safranlı ürünlere yoğunlaştırdık. E, Safran Festivali'nin de e, artık Safran Hasadı Festivali'nin de e, Türkiye çapında e, ilgi görmesinden sonra safranlı ürünlere de ilgi arttı tabii doğal olarak. O yüzden e, insanların son e, bir iki yılda safranlı ürünlere olan e, talebi de e, aynı şekilde artmış oldu. E, biz de e, buna göre e, üretimimizi planladık. Ramazan bayramıyla e, fiyatlarımız aynı, e, herhangi bir değişiklik yok. E, yüz lirayla e, bin lira arasında değişen e, çeşitlere göre, içindeki çerezine göre, çerez oranına göre değişen fiyatlarımız var. E, yani tabiri caizse her keseye uygun lokum, helva, şekerlememiz mevcut. Safranbolu lokumunun zaten en önemli e, ve ayırt edici özelliği boğazı yakmayan bir yapıya sahip olması ve içerisinde herhangi bir katkı maddesinin bulunmuyor olması. Bu yüzden de e, raf ömrü iki ayla sınırlı.